무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다.
Benim arkadaşlar, benim o psikopat oyuncak değilim. Hele o bebek hiç değilim arkadaşlar. Bakın ben bir anneyim. Buse'nin, Ceylin'in ve Poyraz'ın, hatta Harmony'nin annesiyim. Peki bu hale nasıl geldim? Hadi izleyelim. Peki benim hangi malzemeye ihtiyacım var? Önce eski bir elbisemden yardım isteyeceğim. Bunu kalıp olarak kullanacağım. Squid bebeğin turuncu ve sarı elbisesi için böyle kumaşlar aldım. Evet arkadaşlar, hiç üşenmedim. Bugün kimle beraber kumaşçıya gidip kendime böyle atlas atlas kumaşlar seçtim. Bu arada atlas ne demekmiş lütfen yorumlara yazın. Bu çok eskiden benim babaannem kullandığı bir deyimdi. Aklımda kalmış arkadaşlar. Peki ben dikiş mi dikeceğim oturup da? Hayır. Elbisemi çarçabuk pratik bir şekilde yapmak için dikiş yerine yapıştırma yöntemini kullanacağım. Bunun için de sıcak silikondan faydalanacağım. Ve bu kumaşları şekillendirmek için bir de makasa ihtiyacım var. Hemen bu noktada bir uyarı yapmak istiyorum arkadaşlar. Kesici, yanıcı, delici malzemeler kullanırken lütfen bir büyüğünüzden yardım isteyin. Her şey tamam da peki bu sabun neyin nesi dediğinizi duyar gibiyim. O kadar güzel kokuyor ki arkadaşlar. Benim sabun tutkumu bilen arkadaşlarım bilirler. Bir zamanlar birlikte biz sabunları keser, köpürtürdük, bir ASMR videosu yapardık değil mi? Hem de ben o kestiğim sabunları atmaz, Harmony'yi yıkardım. Harmony nasıl kokuyor? Zeytinyağlı sabun. Arkadaşlar evet, bu sabunla ne yapacağım? Kumaşımın üzerine elbisemin izini çıkartacağım. İşte böyle bakın. Bu kumaşım çizmek yerine sabunla iz çıkartıyorum. Daha sonra sabun bu şekilde kaybolacağı için elbisemde leke bırakmayacak. Kumaşımı düz bir zemine böyle yatırıyorum. Üzerine de elbisemi seriyorum. Şimdi de elbisemin sınırlarından çiziyorum. Elbisemi kaldırıyorum. İşte kalıbım hazır. Makas yardımıyla çizdiğim yerlerden kesiyorum. Arkadaşlar bebeğimin elbisesinde bir ayrıntıyı unuttum. Bebeğimin yakası benim elbisemde olduğu gibi böyle bisiklet ya da simit yaka değil. Böyle geniş kare yaka. Hadi gelin onu çizelim. Bakın işte böyle. Hadi gelin onu çizelim. Evet, burayı da keserek çıkartacağım. Ama sadece ön tarafını. Arkası öyle kalmayacak. Elbisem Kalıbı hazır. Yapıştırılmayı bekliyor. Hemen gömleğimi de yapıyorum. İkisini birlikte yapıştırıyorum. Gömleğimi yapmak için düz bir zemine yine sarı kumaşımı seriyorum. Üzerine de kendi tişörtümü seriyorum. Kumaşım az olduğu için ve elbisenin içinde görünmeyeceği için yarım yapacağım. Uzun bir gömlek olmayacak. Elbisede olduğu gibi gömlek içinde tişörtün izini kumaşa çıkarmak için sabun kullanıyorum. Gömleğime yaka kestim. Yakanın kenarlarına sıcak silikon sürerek kıvıracağım. Elbisem, gömleğim ve gömleğimin yakaları hazır. Şimdi giysilerimin kenarına sıcak silikon sıkarak birbirine yapıştırıyorum. Elbisemin kol kenarlarına da birazcık sıcak silikon sıkıyorum ve temiz görünmesi için dışarıdan içeriye doğru ince ince kıvırıyorum. Şimdi de sırada omuzlarım var. Omuzlarımın uçlarına da azıcık silikon sıkıyorum. Ön ve arka omuz uçlarını birbirine yapıştırıyorum. Elbisem, içine giyecek olduğum gömleğim hazır. Şimdi yakalarını takacağım ve oyunuma başlayacağım. Çok mu beğendin anneciğim? Arkadaşlar Harmony o kadar beğendi ki halı diye üzerine yatıyor. Ya bir dur çocuğum ya. Bu benim çok tatlı bir elbisem oldu. Ben bununla arkadaşlar bakkala, pazara, manava, işte partilere, her yere giderim. Bu benim elbisem, bu da benim gömleğim. Hemen üzerimde mi görmek istiyorsunuz? Giyip geliyorum. Evet arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, nasıl buldunuz beni? Benzemiş miyim? Benzetebilmiş miyim arkadaşlar? Sadece sıcak silikon, sadece sabun, pardon arkadaşlar. Sıcak silikon, sabun, makas ve kumaşlarımı kullanarak böyle bir kostüm yaptım kendime. Beğendiyseniz bunu mutlaka yorumlara yazmalısınız arkadaşlar. Ve bir sonraki videoya kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalmalısınız ve bir de like bırakıp bir de kanalımıza abone olmalısınız. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Yaşasın, bugün Squid Game bebeğim gelecek. Sabahtan beri onu bekliyorum. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Aslında o diziyi hiç sevmiyorum ama bebek o kadar tatlı ki arkadaşlar. Böyle saçlarını yandan bağlamış. Çok tatlı bir eteği var. Böyle beyaz çorabı var. Ayakkabısı var. Ben o bebeğe bayılıyorum. Benim olsun çok istiyorum. Zil mi çaldı? Duydunuz mu arkadaşlar? Bebeğim geldi. Squid Game bebeğim geldi. Hadi açalım kapıyı beraber. Çok korkuyorum. Hayır istemiyorum. Hayır.
Arkadaşlar gerçeğini göndermişler bana. Oysa ki Squid Game bebeğimi çok istiyordum. O zaman bebeğimi kendim yaparım. Benim zaten bir sürü bebeğim var. Onların bir tanesine dönüşüm yapacağım. Bu acaba Melisa mı olsa, Ada mı olsa, Pelin mi olsa, Aylin mi olsa, yoksa bizim Melodi kız mı olsa? Çünkü Melodi kız Squid Game bebeğine çok benziyor. Neden mi? Çünkü onun kahkülleri var. Evet Melodi, benimle geliyorsun bebeğim. Üzgünüm ama seni kötü bir karaktere dönüştüreceğim. Melody'yi Squid Game bebeğine dönüştürmek için bana gerekli olan malzemeler. 1. Mutfak tezgahını silmekte kullanmış olduğum bezlerden turuncusu. 2. Poyraz'ın eski küçülmüş bir tişörtü. Bunlar ne yapacağım sizce? Hadi hemen yorumlara yazmış olun. 2. Tişörtü için sarı bir kumaş ihtiyacım var. Ama benim yok arkadaşlar kumaşım. Ne yaparım ben? Gül ablada çareler tükenir mi tükenmez. Eva kartondan bebeğim için harika bir tişört yapacağım. Eva kartonum sadece ön yüzüne yetiyor arkadaşlar. O yüzden ön yüzünü bundan, arka yüzünü... Ay hiç olmadı öyle değil mi? Ne yapsak? Neyse buluruz bir çare arkadaşlar. Derdin neyse söyle, buluruz bir çare dediğiniz duyar gibiyim arkadaşlar ama hadi bakalım bulun bir çare. Bu eve kartonu sadece ön yüzüne yetiyor. Arkasını ne yapacağım? Melodi'yi bu şekilde bırakamam. Melodi artık sen bundan sonra bir Squid Game kızısın. Bebeğisin ve dünyada aranan bir kızsın. Herkes senin peşinde bebeğim. Seni en güzel halinle arkadaşlarım karşısına çıkarmam lazım. Evet arkadaşlar yine çok konuştum, çenem düştü. Hadi hemen başlıyorum. Önce bebeğimin tişörtünü yapacağım. Bunun için bebeğimi eva kartonun üzerine yatırıyorum. Ve bir ölçü alıyorum. Omuzları, bu da bedeni. Omuz, beden. İşte Melody'nin bedeninin şeklini çıkarmış oldum. Burası da kol yeri. Wow. Benden terzi olur mu arkadaşlar? Bunu hemen kesiyorum. Yanlışlığa mahal vermemek için benim tişörtümün bir de arka yüzü olacak. Hemen paralel bir şekilde yatırıyorum. Bundan kol çıkartırım kim? Yani sen Gül ablayı ne zannettin? Hesapsız kitapsız işler müdürü mü zannettin? Aa, arkadaşlar lütfen kime benden biraz bahseder misiniz? Beni tanımıyor galiba. Eva kartonu istersek dikebiliriz. Ama ben sıcak silikonla yapıştıracağım. Tişörtümün kolları da hazır. Evet bu şekilde. Melodi tişörtünü nasıl buldun? Tabii arkadaşlarım bu soruyu size de sormuş oldum. Bence çok güzel oldu. Hadi üzerine giy de görelim.